Yurt dışında hizmet veren diplomatlar olarak toplumsal cinsiyete dayalı şiddete son vermek için yapabileceğimiz çok şey var. Her şeyden önce Türk hükümetiyle süregelen temasımız ve ilişkilerimiz kapsamında meslektaşlarımızı uluslararası hukuka ve kurallara uymaya teşvik edebilir. Özellikle de toplumsal cinsiyete dayalı şiddet mağdurlarına tam yasal koruma ve yardım sağlamak konusunda destek verebiliriz. Aslında Türkiye'de bu alanda mükemmel yasalar olmasına rağmen bu yasalar zaman zaman uygulanamamakta veya bazı programlar finansal problemlerle karşı karşıya kalmaktadır. Bunun yanı sıra iletişim ve destek becerilerimizi geliştirmek için yıllarca çalışıyoruz. Ve bu bağlamda toplumsal cinsiyete dayalı şiddet mağdurlarının sesini duyurmakta kullanabileceğimiz bir platforma sahibiz. Bu husus hakkındaki zorlu tartışmaları daha kolay ve verimli hale getirmek için güvenli alanlar, eğitimli profesyoneller ve sosyal medya eğitimleri sağlayabiliriz. Son olarak vurgulamak isterim ki konsolosluk görevlisi olarak toplumsal cinsiyete dayalı şiddet ve insan ticareti mağduru olabilecek vize başvuru sahiplerini tespit etmek üzerine özel eğitimler alıyoruz. Bu bağlamda bizler Amerika'da çalışacak kişileri bu gibi istenmeyen durumlardan korumak ve onlara yardımcı olmak için sürekli çaba içindeyiz.